Düşünün ki bir gün, bilim dünyasını sarsacak bir keşif yapılıyor. Eksik halkayı, yani insan evriminin kayıp bağlantısını bulduğunuzu söylüyorlar. Ama sonra yıllar geçiyor ve gerçeğin bambaşka olduğu ortaya çıkıyor. İşte bilim tarihinin en büyük skandallarından biri, Piltdown Adamı. bin dokuz yüz on iki yılında İngiltere'de amatör arkeolog Charles Dawson çok büyük bir keşif yaptığını iddia etti. Sussex bölgesinde bir çene kemiği ve bir kafatası parçası bulunduğunu söyledi. Bu kalıntılar insanın evrimi hakkında yeni bir sayfa açıyordu. Çünkü bulunan kemikler hem modern insanın hem de maymunların özelliklerini taşıyor gibiydi. Evrimsel tarihimizin en büyük kayıp halkası nihayet bulunmuştu. En azından bilim insanları böyle sanıyordu. Bulunan fosil, Piltdown Adamı olarak adlandırıldı ve uzun yıllar boyunca insan evrimini anlamak için en önemli kanıtlardan biri olarak kabul edildi. Ama ortada büyük bir sorun vardı. Yıllar içinde başka hiçbir yerde benzer fosiller bulunamıyordu. Üstelik bilim dünyasında bazıları kemiklerin yaşının çok daha genç olduğunu düşünüyordu. Ve nihayet bin dokuz yüz elli üç yılında bilim insanları Piltdown adamının gerçek yüzünü ortaya çıkardı. Yapılan detaylı analizler bu fosilin büyük bir sahtekarlık olduğunu gösterdi. Bulunan kafatası modern bir insana, çene kemiği ise bir orangutana aitti. Üstelik çene, eski görünmesi için kimyasallarla özel olarak işlenmişti. Yani bilim dünyası tam kırk yıl boyunca sahte bir fosilin peşinden gitmişti. Bu sahtekarlığı kimin yaptığı tam olarak bilinmiyor ama Charles Dawson en büyük şüpheli olarak görülüyor. Peki, Dawson bunu neden yaptı? Bilim dünyasında ün kazanmak için mi? Yoksa dönemin İngiliz bilim insanlarının, insanlığın evriminde İngiltere'nin merkezi bir rol oynamasını istemesiyle mi ilgiliydi? Cevabı hala net değil. Piltdown Adamı bilim tarihinde büyük bir ders oldu. Bugün bilim insanları böyle hatalara düşmemek için çok daha detaylı ve titiz çalışmalar yürütüyor. Ama bu olay bize bir şeyi hatırlatıyor. Bazen en büyük keşifler, en büyük aldatmacalara dönüşebilir. Peki, sizce bu sahtekarlık kasten mi yapıldı, yoksa masum bir hata mıydı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın ve tarihin en ilginç olaylarını öğrenmek için kanala abone olmayı unutmayın.